Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle Roblox oynayacağız. Evet. Ee, oyunumuz arkadaşlar Brookhaven oynayacağız. Başka oynamamı istediğiniz Minecraft ya da Roblox herhangi bir oyun oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın, ben onların hepsini yaparım. Yani hepsini demeyeyim de birçoğunu yaparım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam edeceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar ben kendime bir ev alıp geliyorum. yirmi dört saatim iyi seyirler. Ay sabah olmuş. Kalkayım bari. Ay hemen kahvaltı yapacağım. Ay şuradan kahvaltımı da yapayım. Hmm. Arkadaşlar yemek çok güzel lan. Şimdi üstümü giyineceğim arkadaşlar, yoksa birazdan geç kalacağım. Evet arkadaşlar giyindim, şimdi hemen okula gideceğim hızlıca. Son beş dakikam kaldı arkadaşlar, hemen okula gideceğim. İnşallah geç kalmam. Evet arkadaşlar aldım, şunu kapatayım. Hemen arkadaşlar gideceğim. Ya arkadaşlar inşallah geç kalmam. Son üç dakikam kaldı. Şuradan hemen gidelim. Hemen park edelim arkadaşlar. Ya arkadaşlar koş koş koş. Ayağım açılacak. Oy arkadaşlar geç kalmamışım neyse ki. Evet arkadaşlar şimdi teneffüs oldu. Çıkacağım. Ay, çıkalım. Ay şurada birazcık oturacağım arkadaşlar. Ay. Mesela arkadaşlar birazdan zil çalar. Şuradan bir şey de elma, elma alayım. <laughs> Gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ders bitti, çıkıyoruz. Şuradan arkadaşlar bar gelmişken kahve alayım. Gidelim. Hmm. Bir tane bir tane şunu alayım arkadaşlar. Bir tane de Ay, ya. Arkadaşlar çok güzelmiş. Şuradan da gidelim. Şunu açayım arkadaşlar. Şimdi. Evet arkadaşlar, park ettim. Şunu buraya bagaj kapısını kapatacağım. Şimdi gidebilirim, girebilirim artık arkadaşlar. Ay, şimdi arkadaşlar yeni üstümü değiştireceğim. Çünkü bunlarla duramam. Şimdi arkadaşlar birazcık oturacağım ve sonra arkadaşlar markete gideceğim. Arkadaşlar eksikmiş. Onları alacağım arkadaşlar. Ay arkadaşlar yarım saat geçti, kalk. Gideyim artık. Şunu açalım. Girelim arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Ay arkadaşlar oh be.
Gidelim. Şuraya hemen park edeceğim arkadaşlar. Ben her markete geldiğimde bu arada arkadaşlar buraya park ediyorum. Oraları park etmiyorum. Arkadaşlar gidelim. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hmm, arkadaşlar bir tane şuradan kola alayım hazır gelmişken. Isıl süt alacak. Hmm, başka ne var? Ha arkadaşlar. Ee, buradan bir tane çikolata alalım. Tamam. Şimdi bunları geçirebiliriz. Şöyle. Ha. Evet arkadaşlar gidebiliriz. Tabii arkadaşlar ben birazcık dolaşmak istiyorum çünkü canım çok sıkıldı. Evde durur, dura dura dura. Yani artık e, dışarı çıkacağım birazcık. Yani dışarı çıkacağım derken birazcık dolaşacağım arkadaşlar çünkü çok sıkıldım. Arkadaşlar uf, acaba ne yapsam ya? Evet arkadaşlar şimdi gidebilirim. Ekmek bir şey gelmedi arkadaşlar. İşte böyle birazcık turladım arabayla. Şimdi arkadaşlar eve gideceğim. Şöyle. Arkadaşlar bu sefer bagaja park etmeyeceğim. Böyle buraya park edeceğim. Gidebilirim. Gidelim. Ay. Ay şimdi arkadaşlar birazcık yine bu sefer yemek yiyeceğim arkadaşlar. Birazcık şöyle elma falan yiyeyim şurada. Televizyon izleyeceğim yine. İyi arkadaşlar çok sıkıldım. Birazcık evi toplayayım bari. Şöyle. Hmm. Süpürelim arkadaşlar. Bagajı süpüreyim. Şunun üstünü falan süpüreyim arkadaşlar. Ama çok da abartmayalım. Şöyle.
Arkadaşlar bu kadar yeterli. Ben çok yoruldum. Ee, birazcık uyuyacağım şimdi. Çünkü çok çok yoruldum ve de çok uykum var sabah erken kalktığım için. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarın dizinin devamı gelecek.